Herkese selam millet, bugün itiş günü yapacağız. Şu an saat onu kırk geçiyor. Bir su içeceğim, kahve içeceğim. Saat on bir gibi ilk öğünümüzü yapacağız. Saat aşağı yukarı on iki buçuk gibi ufak mini bir öğün, çok mini bir öğün hazırlayabilirim. Ama büyük ihtimal ikiye yakın idmana gideceğim. Ee, yine bugün itiş var. İtiş yapacağız. Şimdi hemen suyumuzu, kahvemizi alalım. Bir geçelim. Şimdi şöyle yulafımızı aldık. yüz gram kadar. Suyun ısınmasını bekliyoruz. Yine geçen videoda olduğu gibi yani fix kahvaltım hemen hemen değişmiyor. Ama poğaça börek yediğim zamanlar da oluyor. Şöyle iki ölçek ve yüz gram yulafla şu an kahvaltımızı yapacağız. Yine yulafımızı hazırladık. Burada Göktuğ abinin yayını izliyorum. Biraz gömelim. Bir omega üçümüzü alalım. Ondan sonrasına bakacağız. Evet, şimdi şöyle iki paket bir kilo tavuk göğsü aldım. Biri bugün için, diğeri de yarın çekiş günü var. Büyük ihtimalle onu da yarın izleyeceksiniz. Ee, onun için. İdman sonrası olarak düşünüyorum bunları. İki öğün olarak. Biri bir öğün, biri bir öğün şeklinde düşünüyorum. Yarım kilo tavuk göğsümüz var. Şimdi hemen bunları ben çok kısa bir ayarlayacağım. Size gösterimini de yaparım. Şimdi etlerimizi poşetledik. Bunu buzluğa atacağım yarın için. Bunu da bugün büyük ihtimalle idman sonrası da yapabilirim. Şimdi de yapabilirim. Biraz mentalime bağlı. Bu beni niye izliyor ya? <laughs> Bunun dikkatini çekti galiba. Neyse dostum, seni şöyle kenara alalım. Proteinli Ocean'ın Süpermen'e gelmiş BİM'e. Hemen aldım ben de. Görünce dayanamadım. Şimdi hemen idmana geçiyoruz. Churchill yapacağız. Pireleri çakacağız.
Gazing far into the night, I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through.
Biraz cepte bıraktım.
It's true.
Bir iki set daha gireceğim. Hissiyat şu an çok iyi. Üstte fly'da girecektik. Salon hala tadilatta olduğu için burada girmek zorunda kaldık.
Adamı dellendiriyorlar sahile. Bak.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, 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 for you,
Şimdi eve geldim. Şöyle e, tavuk göğsüne bir sos yaptım. Bir yemek kaşığı zeytinyağı, bir buçuk Yemek kaşığı yoğurt var. İçinde de biraz pul biber, kimyon, karabiber, e, sarımsak tozu gibi şeyler var. Şimdi bunu yapacağız. Direkt büyük ihtimalle bunu yiyeceğim. Direkt gömerim diye düşünüyorum. Çünkü çok fazla açım. Bunun yanına biraz da makarnam var. Şurada siz görmüyorsunuz. Ee, şimdi güzel bir idmandı gerçekten. His olarak, idman olarak da gerçekten çok güzel geçti. Çok iyi bir idmandı benim için. Yani hayatımın en iyi göğüs idmanlarından biriydi diyemem. Bu bilek sakatlığımdan ötürü e, pres hareketlerini yapamıyorum. O yüzden çoğu izole hareketlerdi. <laughs> Şimdi şey yazacaklar videonun altına, biliyorum bu tayfa var. Crossover yapıyor, sadece fly yapıyor. Arkadaşlar zaten e, genel olarak izole hareket tercih ediyorum. Sadece e, bench yerine fly yapıyordum. Üst katta tadilatta olduğu için fly yapamadım. O yüzden crossover'la yapmak zorunda kaldım cable'da. Ee, onun incline dumbbell press yapıyordum. Ee, bileğimden ötürü itiş yapamıyorum. Yani o yüzden çok da şey yapmamak lazım. Ee, sonuç olarak iki ay ara verdim. Ee, ondan önce ağrımaya başlamıştı zaten ama iki ay ara verdim. O yüzden devam ediyorum. Hemen tavuğumuzu yapalım şu şekilde. Bence mükemmel gözüküyor. Şu an çiğ bile yiyebilirim bu tavuğu. Bence mükemmel olacak. Ee, kokusu da şu an gelmeye başladı. Deneyebilirsiniz. Hemen tavuğumuz olsun. Videomuza devam edelim. Şu şekil bir öğün oldu. İçinde turşu biber de var. Tatlı bu arada. Yani acı değil, tatlı bir biber. Şimdi bunu bir gömelim. Bir duşa gireceğim. Oradan dışarı çıkacağım. Yine görüşmek üzere. Şimdi elime şöyle bir sivit aldım. Üstümde kolsuz var. Hava şu an çok iyi. İlerleyen saatlerde soğuyabilir diye sivit aldım. Ne olur ne olmaz diye. Kafeye geçince yine bir açarım vlogu. Şimdi meydana geldik. Kahvemizi içiyoruz. Evde büyük ihtimal son öğünü makarna whey yapabilirim. Ya da direkt farklı aparatif bir şeyler de yiyebilirim. Çünkü günlük proteini zaten tamamladım. Ee, yeterli yere geldik. Güzel de bir idman yaptık. Son öğünü de gösteririz büyük ihtimalle. Görüşürüz. Arkadaşlar şimdi şöyle bir krem peynirli poğaça yemeye geldim. Bir de İzmir bomba yiyeceğim. İzmir bombayı da birazdan gösteririm büyük ihtimal size. Şimdilik bu kadar yerim diye düşünüyorum. Evde daha fazla kalori almam. Günlük böyleydi. Birazdan hemen şey yapalım diğer videoya. Böyle bir bombayı elime aldım.
İçinde var ya, hayatımda yediğim en dandik bombalardan biri. Gram beğenmedim. Yani daha güzel bombalar yedim. Çünkü gerçekten çok kötü. Ya direkt yağın tadını alıyorum ve çok yağlı. Ve içindeki çikolatayı şöyle göstereyim. Direkt abi çok dandik bir çikolatası var. Neyse arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Buraya kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Yarın da çekiş günü var. Onun da videosunu görürsünüz. Görüşürüz.